Form olarak Kur'an-ı Kerim'e hakaret konusu özellikle Danimarka'da ve İsveç'te bir moda haline dönüştü. Bunu biz tabii şiddetle kınıyoruz. Kınamakla da kalmayıp çeşitli girişimlerimiz oldu. Geçtiğimiz dönemde bu konuda yapılan hakaretlere ilişkin Türkiye'nin ciddi tepkileri oluyordu ama İslam dünyasından buna ciddi bir katılım olmuyordu. En son 28 Haziran'da bayramın ilk gününde yapılan hakarete, kutsal kitabımıza verdiğimiz tepkinin akabinde İslam ülkelerinin ciddi oranda Türkiye'nin pozisyonunu sahiplendiğini ve kendilerinin de çok ciddi tavır koyduğunu gördük. İslam İşbirliği Teşkilatı 2 Temmuz'da olağanüstü toplandı ve sert bir bildiri yayınladı. Bu da gerçekten ortak tavır alma açısından önemli bir girişimdi. Diğer taraftan bunun etkileri Birleşmiş Milletler'de de kendisini gösterdi. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi ilk defa 12 Temmuz'da bir karar kabul etti. Bunu burada Kur'an-ı Kerim'e saldırıları dini nefret sınıfına soktu. Bu fevkalade önemli idi. Şimdi yine saldırılar devam ediyor. Stockholm'de dün 20 Temmuz'da, bugün de Kopenhag'da aynı türden saldırılar var. Dünkü saldırının akabinde Libya Başbakanı Sayın Dubeybe ile Irak Dışişleri Bakanı, Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı, Mısır Dışişleri Bakanı ile, bugün de Senegal Dışişleri Bakanı ile görüştük. Tekrar İslam İşbirliği Teşkilatı'nı acilen toplama, gerekirse bakanlar düzeyinde toplama konusunda bir görüş birliğine vardık. Şimdi asıl gündemimiz somut ne türden adımlar atabiliriz topluca. Çünkü İslam dünyası bu konuya organize bir tepki koymadığı sürece batılı ülkelerde bir farkındalık oluşmayacağını düşünüyoruz. Fikir özgürlüğüyle kutsal değerlere hakaretin artık sınırlarının ayrılması gerektiğini düşünüyoruz. Bunu ayrılma becerisinin yani Batı'dan göstermesini bekliyoruz. Bunun için de her türlü tepkiyi koymaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.